İşte ordu, işte komutan. İşte ordu, işte komutan.
Rehavet yok. Zafer sarhoşluğu yok. on dört Mayıs'ı yirmi sekiz Mayıs'ta tamamlayalım. yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethiyle bunu inşallah taçlandıralım. Allah'ın izniyle yirmi sekiz Mayıs'ta bayrağı yerde bırakmayacağız.
Erdoğan'la bir ışık yak, vatan sana emanet bir seçim yap. Koş Erdoğan'la bir ışık yak, vatan sana emanet bir seçim yap.
Bizim ne makam, ne koltuk, ne de ünvan gibi bir derdimiz var. Bizim tek amacımız mensubu olmaktan gurur duyduğumuz milletimize layıkıyla hizmet etmektir. Biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Hizmetkar olmaya geldik.
İşte ordu, işte komutan.
Sana emanet bir seçim yap. Koş Erdoğan'la bir ışık yak, vatan sana emanet bir seçim yap.